Arkadaşımla P K X'de oynayacağız. Şimdi Eflin yanıma gel.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Eflin yanıma gel.
Neredesin?
Nerede olabilirim?
Bir tane kız var yanında kanka.
Gördüm. Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Arkadaşlar bu arada bana e, istek atabilirsiniz. Adım Ruby Jenny, kodum beş yüz on dört.
Bana da istek atabilirsiniz arkadaşlar. Benim de adım Bey Monster Asa, kodum altı yüz otuz bin altı yüz bir.
altı yüz otuz altı yüz bir demek istedim galiba. altı yüz otuz bin değil o. Boş verin arkadaşlar, okuma yazması yok.
Bin kanka.
<laughs>
Ben öyle diyorum.
Okuma yazması. Hadi buna girelim.
Arkadaşlar matematikte öğretmen diyor ki üç tane şeyin yanına e, işte altı yüz otuz, ay, atıyorum yedi yüz seksen bin bilmem ne bilmem ne diyor.
Arkadaş...
Bunun kafası biraz şey olduğu için.
Ya oğlum bir çıkın ya, video çekiyoruz şurada.
Yani
Hadi.
girelim Monster Laboratuvarına.
Arkadaşlar bu arada benim on dördüncü seviye olmama... Aa giremiyorum. He, on dördüncü seviye olmama tam tamına bir görev kaldı. Bir sonraki videoda Eflin'le ben, Eflin beni on altıncı seviye yapacak. Biz de Eflin'i on dördüncü seviye yapacağız, tamam mı? Ben on altıncı seviye olmaya çalışacağım. Eflin ee, kaç kaç olacaktın lan sen? on dört mü?
on dört.
He, on dört doğru.
Kanka neredesin sen? Hep başka bir yerdesin.
Buradayım buradayım.
Alo.
Eflin sen hepsini bitirmişsin. Niye giriyorsun kızım?
Neyi bitirdi?
Sen bütün hepsini bitirmişsin. Ben senin hesabını gördüm. on dörttesin sen. on dörttesin.
Neyi on dört iyi?
Şey, e, hani şu hediye hediye şey var ya, on dörde gelmişsin.
Ne? Neydi?
Tamam boş ver Eflin.
Ya söyle kanka, neydi anlamadım ki, anlatamıyorsun ki.
Ya anlatmaya çalışıyorum, anlamıyorsun.
Anlatamıyorsun.
Anlatıyorum ama sen anlamıyorsun.
Söyle, söyle. Anlat.
Hani bu ya Monster labo- la, laboratuvara giriyoruz ya.
Evet.
İşte oradan hani hediyeler var ya.
Evet.
Anam yakalanacağım. Ana, ana. Hı. İşte o hediyelerde on dörde gelmişsin. Yani sonuna gelmişsin. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Arkadaşlar bu arada şu an seksen altı beğenim var. Benim yüz beğeni olmaya çalışıyorum.
Kanka ne burada bekliyorsun tövbe? Bak mı oldu sana, ne oldu?
Evet arkadaşlar şey e, benim ya.
Son bir tane kaldı ve
Ben şu an iki tane buldum arkadaşlar.
birazdan yakalanacağım ben.
İki tane kitap buldum. Zaten görüyorsunuz. Koydum ben.
Görüyorlar evet.
Bende de gözüküyor.
Sesin gelmiyor olabilir. Öldün mü? Ölmemiş tamam. Sesin gelmiyor olabilir bu arada. Telefondan konuşuyoruz ya şu an. Arkadaşlar bu arada video çekmeyi Eflin istedi, ben değil. Yoksa benim aklımda bile değildi video çekmek. Kanka bu videoyu çektikten sonra beni on altı, on altıncı seviye, seni ise on dördüncü seviye yapmaya çalışalım.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada bir sonraki videomuzda e, ben belki nehirlerde olabilirim. Nehirler. Nehirlerinde olabilirim belki.
Evet. Annelerimizi tanıştıracağız. Değil mi kankacığım?
Evet. Aynı sınıftayız ve hala şu an ikinci dönemdeyiz. Tanışmadılar yani böyle.
İnşallah sesin geliyordur kanka bu arada.
İnşallah kanka. Gelmiyorsa.
Kitap buldum.
Neyse. Bir sonraki videoda zaten istediğim olacağım için o zaman sizin gelir.
Aa kanka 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 kanka. Kanka kanka vallahi yakalayacak beni birazdan.
Kanka beni yakalayacaklar. İkisi de benim arkamda. Öldüm ben kanka. Öldüm.
Kanka donuyor vallahi. Ah tam saklandım. Ay saklandım.
Kanka dibime dibime giriyor.
Ne?
Dibime dibime giriyor canavar. İstemiyorum ki.
E benim de.
Kanka sen ödevlerini bitirdin mi?
Hayır. <laughs>
Ben saat dokuzda kalktım.
Aa kanka peşimde. Kanka vallahi peşimde.
Hayır dokuzda kalkmadım lan.
Kanka yemin. Aa kanka kanka. G G oldum.
Yok ben ben dokuzda kalkmadım lan, ben işte on, on birde kalktım. Ben yeni kalktım, kahvaltımı ettim.
Kanka beş dakika oldu yalnız videoyu açalı.
Öyle biraz. Ne?
Çıksana ya, çık çık.
Tamam.
Ben çıktım. beş dakika olmuş.
Kanka ben bütün hediyeleri bitirdim. Bütün hediyeleri bitirdim ben.
Arkadaşlar bu arada biz e, Eflin'le belki okulda şey video çekebiliriz. Okula gideceğiz ya biz Eflin'le. Kanka öğlen birde okula gitmeyeceğiz mi?
Gideceğiz.
Ee, dedeme söylerim getirsin beni. <laughs> Aslında evin yolunu biliyorum da. Kaybolurum kaybolurum.
Nerede kanka sen oyuna mı girdin?
Hayır çıktım.
Ha, nerede? Gelmemiş. Ha tamam gel takas yapalım kanka.
Aa yeni ödül aldım. on oldum.
Takas yapalım.
Tamam son iki tak son üç takas yapalım, sonra videoyu kapatalım.
Neden şey gidelim birazcık daha şey yapalım. Kanka bu arada saat biri yedi geçiyor. Bir oldu.
<laughs>
Cihan beni çağırdı kanka. Cihan dedi ki bir de tam bir de gel dedi. Bahçesine gene.
Neyse ben dedeme söylerim.
Pateni falan da dedi. Öğretirsin bana bilmem ne bir şeyler dedi.
Paten sürmeyi mi? Kesin yine düşecek bu arada dünkü gibi.
Kanka ben Cihan'ı süreyim derken böyle ben de patenliyim. Cihan'la patenle böyle ittim süreyim süreyim diye götürdüm.
<laughs> Bizim Max dedikodular yalnız.
Bir de kanka bir de e, paten sürerken tam e, işte gol attıkları yer var. Altına
He.
ay, onun, onun direkt önüne düştü. Sonra Bartu da kafasına yerdeyken Bartu da yerdeyken kafasına top attı.
<laughs> Oğlum çocuğun başına ne varsa gelmiş ya.
Ya harbiden ya.
Yalnız videoda bile bizim konuşma şaka mı? Güzel bir şey ver ha. Panda mı? Neyse panda da güzeldir.
Evet.
Arkadaşlar bu arada benim eski hesabım çalındı. Çalındı değil de. Kanka son takasımızı yapalım.
Şimdi sen bana vereceksin.
Sonra okula gidelim.
Üç tane yapacağız demiştim. Arkadaşlar bu arada bu ikiydi, şimdi üç olacak bu.
Evet sonucu bu.
Arkadaşlar benim eskiden yüz seksen tane falan e, şeyim vardı.
Benim iki yüz tane vardı. Benim iki yüz tane vardı. Sonra hesabım ay çalındı diyor, diyorum ya. Sonra hes tabletim kırıldı. Öyle.
Benim arkadaşlar e, ilk başladığımda yüz seksen tane vardı. İkinci başladığımda da üç yüz tane vardı.
Kanka şu Peter'in tatlılığına bak.
Onların ikisi de gitti. Ve annem telefonu patlattığım için gitti.
Kanka sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Artık video sekiz dakika oldu, kapatalım.
Tamam.
Hadi gel. Aa, benim çamurçunu var. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda dediğim gibi e, beni on altıncı seviye yapacağız.
Görüşürüz arkadaşlar.
Eflin'i ise
Bizim de on dördüncü seviye yapacağız ve bir sonraki videomuzda ben nehirlerde olabilirim.
evet bizde olabilir. Ve o sırada belki noodle yapıp işte laflayabiliriz Eflin'le. Eflin'in evlerimiz yakın bu arada.
<laughs> Biz arkadaşlar şimdi kapatıyoruz. Şeye de gideceğiz zaten. Okul bahçesine de gideceğiz.
Belki ben video, video çekerim okul bahçesinde.
Tamam. Telefonu getirmeyi unutma.
Tam telefonumu da getiririm. Ama tabletimi getirmem <laughs> gerek. Görüşürüz arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar.